Lane ve Frank Jesse, değil mi?
Bizi tanıyor musunuz?
Artık tanıyorum. Şerefe.
Şu ana kadar sadece 3 çakalın bağırdığını duyuyordum. Ama şimdi 4 oldular.
Hayır, 5. Bu kutlama sona erdi.
Paranızı ödeyeceğim.
Del Cobre'ye gitmek bir kadın isteyebileceği son şey olmalı. Yol boyunca senin bir amacın var mı?
Şimdi söyledim ya.
Hayır, olmaz. Bana göre bir adamın kendi çapını kanıtlayabileceği bir amacı olmalı. Söz gelimi ben senin bundan çok daha yararlı olabilirim.
Yok canım, hiç gereği yok. Yani ölmüş falan değil ama galiba beklemekten yoruldu. Saati 1 dolardan sığırları kovalayan, at yetiştiren birinde gelecek görmemiş olması normal.
Cebinizde...
Bayan Kelly,
Evet.
buraya ölen adamlarla ilgili konuşmak için geldik. Galiba arkadaşlarınızmış.
Frank Jesse ölünce o parayı kuruşuna kadar harcayacağım.
Diyelim bu oldu. Ya sonra?